Şimdi beşinci üniteye geldik. Birinci sorumuz yarıçapı R olan dairenin çevresi iki pi R'dir demiş ve üçgen eşitsizliğini anlatmış. Herhangi iki kenarın farkı, herhangi bir kenar diğer iki kenarın mutlak farkından büyük ve toplamlarından küçük olmalıdır. Sosyal bilgiler dersinden proje ödevi alan Levent, yanda gö- görseli verilen Denizli ilimizdeki meşhur üçgen köprülü kavşağın modelini yapmış. Model bu şekilde. Biz model üzerinden gidelim. Şimdi baktığımızda ne diyor? Levent yaptığı modelde kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olan üç tane eş ikizkenar üçgen, üç tane eş ikizkenar üçgen şunlar. Şöyle baktık. Şunlar. Ve ortasında da bir daire kullanmış. Modeldeki ikizkenar üçgenlerin taban uzunlukları dairenin yer, çapının uzunluğuna eşit. Çapı her neyse bunun. R, R diyelim. iki R, iki R, iki R. Tamam. Üçgenlerin çevresinin, üçgenlerden birinin çevresinin uzunluğu en az kaç santimetredir? Birinin çevresinin uzunluğu en az kaç santimetredir demiş. Şimdi şöyle bir bakalım. üç tane eş ikizkenar üçgen ve çevresi sekiz pi olan. Şimdi çevresi sekiz pi ise dairemizin iki pi r eşittir sekiz pi. Pi'ler gitsin. Şunları da ikiye bölelim. Burası dört olsun. R'nin dört birim olduğunu söyleyebiliyoruz. dört santimetre. Şimdi R dört santimetre ise o zaman burası sekiz oldu. Tamam mı? Şimdi diğer iki kenarın uzunlukları toplamının toplamından küçük olmalı ve farkından da büyük olmalı. Bunlar A, A. Tamam. Şöyle baktığımızda sekizin sekizden alırsak sekizin iki A'dan küçük olması gerekiyor. Pardon, topladığında. Her tarafı ikiye bölersek A'nın sekiz, şey dörtten büyük olması gerektiğini söyleyebiliriz. Peki ne diyor? En az diyor. En az dediği için A'yı beş alalım. Peki bakalım santimetre cinsinden mi diyor? Ne şey tam sayı mıdır diyor. Bilemiyoruz. Bir bakalım. Evet. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı olan demiş. O yüzden beş alabiliyoruz. beş verirsek buraya, buraya da beş verirsek beş, beş, on, on sekiz. En az on sekiz olmalıymış. Evet, şimdi birazcık büyütelim.
A, B, C'de birer doğal sayı olmak üzere burada bize kök dışına çıkarmayı mı göstermiş? Kök içine almayı göstermiş, bir çarpımı göstermiş. Ee, karenin köşegeninin A kök iki olduğunu söylemiş. Doruk şekildeki gibi yan yana üç tane kare çizmiş. Bu karelerden birinin köşegen uzunluğu ikincinin kenar uzunluğuna, ikincinin köşegen uzunluğu da üçüncünün kenar uzunluğuna eşit. Ee, buraya A desek, A kök iki. Burası A kök iki ise o zaman burası A kök iki kök iki. Şöyle çarptığımızda ne olur? Bunlar kökten kurtarır, iki A oldu. O zaman burası iki A. Köşegeninde ne olacak? iki A kök iki olacak. Peki. İkinci karenin alanı yüz yirmi sekiz santimetre karedir. O zaman buraya bakarsak, ikinci karenin alanına bakarsak şimdi bir kenar uzunluğu A kök iki idi. Karesini aldığımızda yüz yirmi sekiz olacakmış. Karesini aldığımızda ne olur burası? A'nın karesi çarpı iki olur. İkisini ayrı ayrı alıyorum karelerini. yüz yirmi sekiz. Her ikisini de ikiye bölersek burası altmış dört oldu. A kare altmış dört ise A'nın sekiz olduğunu bulduk. Buna göre birinci ve üçüncü karelerin çevreleri toplamı. Şimdi A sekiz ise burası on altı, burası da sekiz. Peki. Çevresi dediğimizde dört kere sekiz, otuz iki. Birincinin çevresi otuz iki. Artı ikincinin çevresi dört kere on altı, yani altmış dört. Topladığımızda ne buluyoruz arkadaşlar? altı, doksan altı. Doğru cevabımız D şıkkıymış. Bir eşkenar dörtgende köşegenler birbirini ortalar ve dik keser. Dik olduğunu zaten göstermiş, ortaladığını da gösterelim şöyle. Kenar uzunlukları üç yüz, şöyle yapalım pardon, şunlar birbirinden farklı uzunlukta olabilir. Kenar uzunlukları, e, bir dakika bakalım, doğru mu söyledim? Evet, doğru söylemişim. Kenar uzunlukları üç yüz yirmi santimetre ve yüz yirmi santimetre olan dikdörtgen biçimindeki halının üzerine aşağıdaki gibi birbirine eş olan eşkenar dörtgenler yerleştirilmiş. Tamam. Evet. Bu eşkenar dörtgenlerin bir kenarının uzunluğu kaç santimetredir demiş. X'i bulacağız. Peki. Şöyle yapsak. Değil mi? Ve şöyle yapsak. Tamam.
Şimdi burada hani bunlar eşitti, değil mi? O zaman bunun bir köşegen uzunluğunu bulmak için yüz yirmiyi dörde bölsek burada otuz santimetreymiş. Şunun bir tanesi. Şurası otuz santimetre. Peki şuraya baksak burada da böyle ortadan kesilmiş olduklarını düşünelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç yüz yirmiyi sekize bölsek burada da buranın da kırk olduğunu görüyoruz. kırk, otuz, üç, dört, beş üçgeninden x'in elli olması lazım. Demek ki doğru cevabımız A şıkkıymış. Dik üçgende doksan derecelik açının karşısındaki kenarı hipotenüsleri Pisagor teoremini anlatmış. Şekil birde verilen kare biçimindeki karton parçasından iki, şekil ikideki gibi boyalı dört tane eş dik üçgen kesilip çıkartılmış. Bu üçgenler aşağıdaki gibi birleştirildiğinde alanı on altı santimetre kare olan bir kare oluşturuluyormuş. Peki on altı ise burası dörttür. dördü de iki, bunlar eş olduğuna göre ikiye bölersek buralar iki, iki değil mi? Burası dört. Tamam. Burası iki. Neyi biliyoruz? O zaman şunu biliyoruz. Bu başlangıçtaki karton parçasının bir kenar uzunluğu kaç santimetredir? E tamam. Şimdi Pisagor teoremine göre biz şu kenarı bulursak, o kenar şu kenar zaten. dördün karesi artı ikinin karesi eşittir. Ne olacak? A'nın karesi. Buraya A dersek şurası da A. Bu da burası. Peki on altı artı dört eşittir A kare. yirmi eşittir A kare. Her iki tarafın karekökünü alalım. A öyleyse iki kök beşmiş. yirmiyi dört kere beş diye yazıp dördü dışarı attığımızda doğru cevabımız B şıkkıymış. Ne diyor bize bakalım? Bir kenara falan. Evet, karenin köşegeni bir üçgen bir okulda sekizinci sınıf öğrencileri on sekiz Mart Çanakkale şehitlerini anma günü nedeniyle yaptığı bazı resimler beş santim kalınlığında köşegen uzunluğu yetmiş kök iki olan. Demek ki bunun bir kenar uzunluğu yetmiş, iç kenar uzunluğu diyelim. beş santim buradan beş santim buradan taşıyorsa o zaman toplam burası seksen. Peki. Bu çerçeveler aşağıdaki şekilde görüldüğü gibi okul koridorunda üstten A noktası alttan B noktası ile aynı hizada olmak üzere paralel biçimde yan yana dizilmiş. Güzel. A noktası zemin, A noktasının zeminden yüksekliği B noktasının zeminden yüksekliğinin iki katından azdır. Burası X ise e, o zaman burası X'ten küçük olmalı değil mi? Küçüktür X olmalı. Aa, yine yanlış tarafa koydum. Şöyle yapalım. Burası küçüktür X'ten olmalı. Tamam. B noktası zeminden yüksekliğinin santimetre cinsinden alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır demiş.
Hmm, pardon. Burayı biz biliyoruz ki zaten. Değil mi? Az önce söyledik. Burası seksendi. Şöyle bakarsak. Şurası seksen. Hı. Bir kenar uzunluğu. X seksenden büyük olmalı. Zeminden yirmi santimetre alabileceği en küçük tam sayı değeri seksen bir. Doğru cevap Ceyhan. İki terimin toplamının karesi, bu iki terimin kareleri e, ve bu iki terimin çarpımı iki katının toplamına eşittir diye. Burada bize tam kare ifadeyi vermiş. İki terimin toplamının karesini vermiş. Bir de Pisagor teoremini anlatmış. Peki tamam. Ali Teknoloji Tasarım dersinin elindeki kartondan kırk sekiz santimetre alanı kırk sekiz santimetre kare, çevresi yirmi sekiz santimetre olan dikdörtgen şeklinde bir televizyon yapmış ve e, televizyonu aşağıdaki görseldeki gibi dışına taşmayacak şekilde üzerine yerleştireceği daire şeklinde bir televizyon ünitesi yapmak istiyormuş. Buna göre yapmak istediği televizyon ünitesinin çarp, çapının uzunluğu en az kaçtır diye sormuş. Şimdi alanı kırk sekizde şöyle diyelim. Şuraya A, şuraya B desek. A çarpı B kırk sekizmiş. A artı B de A artı B'nin iki katı da yirmi sekizmiş. Sadeleştirelim. A artı B'yi de bulalım. on dört. Tamam. Sonra ne istiyor? Ünitenin çapını istiyor. Çapı dediği de şöyle değil midir arkadaşlar? Tam eğer merkezine oturmuşsa tam şu köşegen istiyor bizden. Köşegen dediğim şey ne? A kare artı B karenin karekökü hipotenüs olduğu için. Peki bunu nasıl buluruz arkadaşlar? Daha önce hatırlarsanız çarpanlar ve özdeşliklerde A artı B ve A çarpı B verimse A kare artı B kareyi bulmanın şöyle bir yolu vardı. Her iki tarafın karesini alalım. Yani A artı B eşittir on dörtte. Her iki tarafın karesini alırsanız on dört, yüz doksan altı, evet, A kare artı iki A B artı B kare zaten yukarıda verilmişti. Şimdi A kare B kareyi bilmiyoruz zaten, onu bulmak istiyoruz. A çarpı B'yi biliyoruz kırk sekiz. iki kere kırk sekiz doksan altı. A kare artı B kare yüz doksan altıya eşitmiş. doksan altıyı karşıya gönderdik. Burası yüz oldu. Biz A kare artı B karenin karekökünü istiyorduk. Ve bakıyoruz, diyoruz ki burası ondur. on santimetre mi? Santimetredir. Evet, doğru cevabımız B şıkkıymış. Şimdi burada neden mesela şöyle bir şey yapmadık? İşte altı ve sekiz olsa mesela altı kere sekiz, altı ile sekizi çarptım. A çarpı B oldu. A altı ile sekiz topladım. on dört oldu. Bunu neden kullanmıyorum? Çünkü bize tam sayıdır dememiş hiçbir yerde. O yüzden bu yolu izlememiz gerekiyor. Yani kesirli sayılar da olabilir ya da işte irrasyonel sayılar olabilir diye.
Peki yedinci sorumuza bakalım. Dik üçgende vesaire vesaire Pisagor teoremini anlatıyor. Aşağıdaki şekilde bir göl, gölün çevresinde yapılması planlanan yürüyüş yolu noktalı çizgilerle kuş bakışı gösterilmiştir diyor. Tamam, şöyle dursun. Burası bir birimdir diyor. Bu yürüyüş yolunun aşağıda belirtilen kısımlardan hangisi en uzundur? Şimdi burada uzunluğu nasıl bulacağız arkadaşlar? Dik üçgenin hipotenüsü, dik üçgenin hipotenüsü, dik üçgenin hipotenüsü, dik üçgenin hipotenüsü. Şurası zaten biliniyor. bir, iki, üç birim. Burası üç birim. Diğerleri için de çalışma yapmamız lazım. Burası da iki birim. En uzun istediği için zaten iki ve üçler bizi çok da ilgilendirmeyecek. Sanki burada hani şurası da daha kısa gibi görünüyor ama bir bakalım. üç, bir, iki, üç, dört, üç, dört, beş üçgeninden burası beş birim. Şuraya baktığımızda bir, iki, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi. ikinin karesi artı yedinin karesi kırk dokuz artı dördün karekökü. Burası kaç yaptı arkadaşlar? elli üç. Karekök elli üç. Buraya bakalım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı. dördün karesi on altı. altının karesi otuz altı. Topladık. Burası kaç yaptı? kırk, elli iki. Karekök elli iki. Mesela burası daha kısaymış. Şu an en önde olan yer E F. Peki buraya bakalım. üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı. üçün karesi dokuz artı otuz altı. Topladık burayı. Kaç yaptı? kırk beş mi yaptı? kırk beş. Burası daha da kısaymış. Öyleyse doğru cevabımız E F olacak. E F D şıkkında. Yine Pisagor teoremini anlatıyor. Bakıyorum eşlerin karşılıkları. Tamam. Aşağıdaki görselde yelkenleri eş üçgenler şeklinde olan bir gemi modeli var. Yelken direği demiş. Burası dik açıdır demiş. Dik açıdır. Burası ondur. Burası altıdır. Burası ikidir. Geminin boyu demiş. Bu modelde tabana dik olarak yerleştirilen yelken direğinin boyu geminin boyundan yüzde yirmi fazladır. Burası x ise burası x'in yüzde yüzde yüz yirmisi kadarmış. Peki şöyle yapalım. Hatta şunları da ikiye bölelim. beş, altı. altı x bölü beş kadar direğin boyu. Hmm.
Sonra bunlar eş üçgenler olduğuna göre eğer burası altı ise burası da altı mıdır? Şöyle burası iki ise mesela burası da dörttür değil mi? Hmm. O zaman burası altı ise burası on ise altı, sekiz, on üçgeninden burası sekizdir. Dolayısıyla buranın da sekiz olması lazım. Buranın sekiz olabilmesi için dördünü buraya verdik. Burası da dört olmalı. Dolayısıyla toplam direk uzunluğuna baktığımızda dört artı dört artı iki, on, on iki. Burası on ikiymiş. Şöyle sadeleştirirsek buraya altıya böldük iki dedik. X eşittir on. Tamam, bulduk. Doğru cevabımız B şıkkıymış. Hmm. Evet. Benzer üçgenlerde eş açıların karşısındaki kenar uzunlukları birbirleriyle orantılıdır. Güzel, doğru. Bu orana benzerlik oranı. Üçgen şeklinde üç parçadan oluşan zigon sehpalar var. Üstten görünümü ve ölçüleri bu şekildedir. Üst yüzeyleri benzer üçgenler olan bu sehpaların eş açıları aynı yöne bakacak biçimde iç içe geçirilmiş hali. Hmm, aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi şöyle bir bakıyoruz arkadaşlar burada. Ee, şurada beşe bölünebilen bir tek kırk beş var. Burada da kırk var. Bunlar güzel görünüyor. beşe bölersem burası sekiz olur. Burası da dokuz olur. Peki. sekize dokuz oranı. Şimdi aynısını başka nerede sağlayabilirim? Mesela mesela kırk sekize baktım, altıya bölünüyor. otuz altı altıya bölünüyor. elli dört altıya. otuz altıyı altıya bölüyorum, altı çıkıyor. Şöyle kırk sekizi altıya böleyim, sekiz çıksın. elli dördü altıya böleyim. elli dördü altıya böldüm. Bir dakika. Hmm. Olmuyor. Sanki sanki orada karşılıklı şey olacaktı. Bir şeyin sekiz katı, bir şeyin dokuz katı. Bu altının sekiz katı. Tamam. O zaman ne yapıyorum? altıya böldüm sekiz katı. altıya böldüm dokuz katı. Heh, altı kere dokuz. Evet, buradan tutuyor. Şimdi o zaman bunların eş olan açıları neresidir bir bakıyorum. Şu kenarla şu kenar orantılıysa şu açılar eş. Şu açılar eş. Tamam. sekize dokuz oranı var. Şöyle dokuzlu burası. O zaman bu açılar eş. Başka şuralar eş. Şuna bakan şuralar eş. O zaman diyorum ki buralar eş. Tamam. O zaman şuralar da eş. otuz iki ile otuz altıyı kontrol edelim hemen. Ee, dörde bölsem sekiz, dörde bölsem dokuz. Aynen. Tamamdır. Peki şimdi gelelim buraya. Ee, Hangisiyle bakalım? Şununla bakalım mesela. otuz altı altıya bölünüyor. otuz altı altıya bölersem altı oluyor. altıya bölersem on. altıya on. Yani üç bölü beş. Buralarda tutuyor mu peki? kırk beşi yapsam olmaz. Şöyle bakalım. Şeyin üç katı, on beşin üç katı, on beşin beş katı şeklinde olmuyor. Burası tutmadı. Nereden gidebiliriz daha kolay? Şöyle bakalım. otuz altı ile altmış orantılı değil. otuz ile elli desek ikiye bölünebilirler. O çok sakat çıkıyor. otuz altıya kırka bakalım. Her ikisini dörde bölsem dokuz, dörde bölsem on. dokuza on gibi bir oran var. Oluyormuş gibi. altıya bölsem dokuz, altıya bölsem, pardon, dörde bölsem dokuz, dörde bölsem on. Peki eğer bunlar orantılıysa şu açılar eş oluyor. Doğru mudur bir bakalım. Ee, altmış ile da elli dörde bakalım şimdi. elli dördü altıya böldüm dokuz. altmışı altıya böldüm on. Tamam, bu da tuttu. O zaman şu açıyla da şu açı eşitmiş. Bu da bununla eşittir öyleyse. Şöyle yaptık. Şimdi şıklarımıza bakalım. Şıklarımızda nerede görüyoruz bunu? Tam altmış. Tamam. Karşısına elli dört gelecek. Tamam. Karşısına kırk sekiz gelecek. Yani şu açının olduğu yer. Tamam. Buraya altmış geldi. Buraya da hangisi geldi? elli dört geldi. Tamamdır. Doğru cevabımız o zaman D şıkkıymış. Şimdi benzer üçgenlerde benzerlik oranından bahsedilmiş. Aşağıda kenar uzunlukları ve açı ölçüleri verilen bir yamuğumuz var. Tamam. Şimdi şöyle yamuğu incelediğimizde neyi görüyoruz arkadaşlar? İkizkenar olduğunu görüyoruz. Şöyle bir şey yapsak. Mesela şuradan bir dikme insek. Şuradan da insek. kırktan, kırk dörtten kırkı çıkardım. dört kaldı. dördü iki eşit parçaya ayırmaz mıyım? Şöyle iki iki olur. Zaten burası otuz derece olduğu için de karşısındaki kenarın hipotenüsün yarısı olması gerektiği belli. Tamam. Sonra ne yapıyormuş Zehra bu kağıdın B C kenarı üzerinde B ve C noktalarının on altı santimetre uzakta M ve K noktalarını A D kenarı üzerinde de paralel olacak biçimde yine aynı şekilde yapıyormuş. Şimdi aynı şeyi burada da uygularsak Burası böyle indirdiğimizde iki, burada da iki olacağı için on altıdan iki, iki, dört çıkarsak burası on iki oldu. Burası da aynı şekilde on iki olacak. Buranın toplamı kırktı. kırktan yirmi dördü çıkardık burada. Burası on altı oldu. Burada da on altı, on altı, otuz iki, otuz ikiyi çıkarsak buranın da on iki olduğunu görüyoruz. üç tane eş yamuğumuz var. Sonra M N ve K L boyunca katlayıp şu alttakini yapmış. Hı. Peki ne istiyor bizden? Zehra'nın oluşturduğu bu şekilde kağıdın üst üste gelmesiyle oluşan üçgenlerden biri ile orta kısımda oluşan üçgen arasındaki benzerlik oranı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada şu küçük üçgenle şu ortadaki büyük üçgenin benzerlik oranı istenmiş. O zaman biz bir kenar uzunluğunu bulsak, daha doğrusu önce şuna bakalım. Benzer midirler? Benzer olmaları için eş, şey, içteki açılarının karşılıklı eşit olması gerekiyor. Ee, şimdi şurada şöyle bir üçgen oluşuyor aslında. Bakın katladığımız zaman. Şimdi bu zaten paralel devam edeceği için buranın altmış olduğunu biliyoruz. Hani burası buraya paraleldi. Şöyle bir çizgi çektiğimde bu da buraya paralel olacaktır. Şöyle şuraya paralel olacaktır. O yüzden burası da altmış olacaktır. Burası bir eşkenar üçgendir. Şimdi ortada da bir eşkenar üçgen oluşuyor. Peki kenar uzunluklarını nasıl bulacağım? Şimdi buraya dört kaldı. Buraya da dört kaldı. Buraya da dört kaldı. Buraya da dört kaldı, değil mi? Şu kenar uzunluğu dört. Burası dört. Burası dört. Tamam. Şimdi toplam burası uzun kenardı. Yani on altılık. on altılıktan dört, dört daha sekiz çıkartırsam burası sekiz oldu. Ee, bir kenar uzunluklarının oranına bakarsak dört bölü sekizden benzerlik oranımız bir bölü iki olur. Yani doğru cevabımız D şıkkı olur. Görünüşleri aynı fakat ölçüleri farklı olan şekillere benzer şekiller denir. Hmm. Benzer çokgenlerin karşılıklı kenarlarının uzunlukları orantılıdır. Bu orana benzerlik oranı denir. Aşağıda ölçüleri verilen akıllı telefon dikey konumdayken çekilen bir fotoğrafın telefon yatay konuma getirildiğinde oluşan görüntüsü verilmiş. Hmm. Baktık. Şimdi burada neyi söyleyebiliriz? Tamamı yetmiş dört milimetre, yedi milimetre buradan boşluk var, yedi milimetre de buradan var. yedi, yedi, on dört, on dört çıkartırsak altmış milimetre kaldı buraya. Peki buraya baktık. yüz kırk dörtten de on dört çıkardık. Buraya da yüz milimetre kaldı. Tamam. Sonra bu kadarlık alanda bakıyoruz. Şurası yüz milimetreydi. yüz milimetreden bu sefer otuz iki, otuz iki, altmış dört çıkardık. Ee, ne kaldı geriye arkadaşlar? otuz altı milimetre kaldı. Bu kez şurası otuz altı milimetre. Şuraya baktığımızda da altmış milimetreden. Orayı soruyor mu gerçi? Sormuyor henüz. Bakalım. Görselde telefon dikey konumdayken fotoğrafın tüm ekranı kapladığı, telefon yatay konuma getirildiğinde ise fotoğrafın görünüşünün aynı fakat ölçülerinin değiştiği, her iki yanında otuz iki milimetrelik boşluklar kaldığı görülür. Ekran görüntülerindeki üçgen yaya geçidi levhaları arasındaki benzerlik oranı aşağıdakilerden hangisidir? Benzerlik oranını herhangi bir kenarlarını oranlayarak söyleyebiliriz. Burada kısa kenarı baktığımızda altmış tutuyordu. altmış milimetreydi. Burada otuz altı oldu. Bakıyoruz aşağıda küçülmüyor. otuz altı bölü altmış. Her ikisini altıya bölsek altı bölü on olur. Tekrardan sadeleştirelim. üç bölü beş olsun. Doğru cevabımız Ceyhan'dır.